Kimler bekliyor? Biz de bekleyeceğiz tabii yani.
Bu arada bir transfer gelişmesi var. Serdar Aziz'le ilgili biliyorsunuz Beşiktaş'ta da adı çok anılıyordu. Serdar Aziz'in Galatasaray'la anlaşma sağladığı yönünde bir son dakika bilgisi, bir transfer gelişmesini de bu milli takım başarısının ya da milli takımın keyifli galibiyetinin arasında sıkıştıralım bir transfer haberciliği yaparak.
Hemen habercilik.
Serdar Aziz'in Galatasaray'la anlaşması bir sıcak gelişme, bir transfer gelişmesi değerli izleyenler. Biliyorsunuz transferde geçtiğimiz sezonda, bu sezonda adı ön planda geçen oyunculardan biriydi Serdar ve Serdar Aziz. Sıcak bir gelişme bu. Akşam saatlerinde yaşanan bir gelişme.
Bitmiş mi yani işi?
Öyle
Galatasaray'la anlaşma sağlamış Bursaspor'la Galatasaray Serdar Aziz'in transferi için.
Takas da vardır.
İçinde bir takas.
Bir reklam arası olsaydı,
Bu akşam zaten iftarda bir aradaymış iki başkan.
bir reklam arası olsaydı kesin söylerdim size de ama şimdi burada yayında aramayalım.
Ve Bursaspor'la Galatasaray Serdar için anlaşma sağladığı haber, sıcak gelişme bu yönde.
Şimdi bakın demin şunu söyleyeyim. Biz Türkiye olarak Avrupa futbolunda
Burada hani milli maç için bir aradayız ama bir transfer gelişmesi nihayetinde bir habercilik başarısı. Serdar Aziz için Bursaspor'la Galatasaray'ın bu akşam başkanlar düzeyinde anlaşma sağladığını bir kez daha vurgulayalım.
ben Serdar Aziz'in yerinde olsaydım Beşiktaş'a giderdim.
Önemli bir transfer gelişmesi. Öyle mi?
Ben Serdar Aziz olsaydım Beşiktaş'ı tercih ederdim. Şimdi bir futbolcu şunu düşünecek arkadaş. Nerede oynayacak, ne yapacak? Bak Mario Gomez ne diyor? Beşiktaş takımı diyor Avrupa'da diyor Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir kadro yaparsa diyor düşünmem diyor. Bunu büyük gördüğü için demiyor. Ben diyor orada avaraj takımı olmayayım diyor. Adamın söylediği doğru. Adam ne yaptı? Alman milli takımda oynamaya geldi. Bak Alman milli takımda oynuyor. Fatih de ne diyor? Benim oyuncularım hazırlanmadılar diyor. Peki Fatih Hoca sen oyuncularına nasıl yapacaksın? Belki de alacaksın Canel'i. Alacaksın Canel'i, ne yaptı bilmiyorum. Gel arkadaş buraya, sen 2 aydır 3 aydır yoksun. 2 ay 3 ay zarfında belki bir takımdan antrenmana çıkartacaktın. Herhalde Canel tek başına çalıştı. Misal veriyorum. Veya Arda. Arda'nın hali belli. Alacaksın bir antrenör, çalıştıracaksın. Yani peki bunları neden öğrenemiyoruz? Fatih Hoca'nın bu şeyi var. Hatası var. Çok kapatıyor. Basın mensupları söylüyorlar. Arkadaşlarla konuştuk. 20 gün çadırda kaldık diyorlar ya. Bir tane topçu görmedik diyorlar. İsyan ediyorlar. Ondan sonra Fatih Hoca geliyor. Önce iki.
Yabancı basın mensupları da isyan etti.
Evet.
Haber alamıyoruz diye nihayetinde.
Yani.
Ondan sonra o bir arka arkaya toplantılar geldi. Bu arada izleyicilerimizden Macaristan Portekiz grubu da bizi ilgilendirmiyor mu soruları geliyor.